Allah'ın kulları arasında Allah'tan ancak alimler korkar buyruğu hakkında şöyle diyor. Bu yüce Allah'ın her şeye kadir olduğunu bilen kimselerdir. Allah'tan korkmayan bir kimse de alim değildir. Ha, demek ki herkes bilmekle de alim olmuyor.
Olmuyor. Şeytan oluyor.
Olmuyor yani.
Evet. Bu aralarda alimlerden de ayak kayanlar maazallah arttı. Niye? Sınırını bilmiyor. Araba alıyorsun değil mi? Ne yazıyor? yüz onu geçme diyor değil mi? Şeridi geçme diyor. Geçersen en iyi araban olsa direğe toslasan. Geçen vermişler birine resmi. O kaza şeylerinde Avrupa'da en yüksek puan alan araba. yüz elli ile direğe çarpmış. Araba yok. Allah'tan korkmayan bir kimse alim değildir. Alim ancak Allah'tan korkandır. Mesela bir gün Ahmet Hocam beni yetiştiren, fıkıh, Arapça öğreten, bir gün baktım namazın çıkışında ağlıyor. Hocam ne oldu dedim. Ya dedi çok yanlış bir iş yaptım dedi. E hocam dedim namaza geldik, namaz kıldık. Ne yaptın dedim. Ya dedi birine baktım dedi. Biraz hallerinden dedi namazı iyi bilmiyor, iş bu işi bilmiyor gibi geçirdi içimden dedi. Sonra dedim sana kim oluyorsun ya? Belki Allah katında senden daha değerli. Nasıl öyle düşündün? O, o düşünceme diyor ağladım diyor. Ay nasıl şimdi? Alim çünkü işi biliyor. Kendi yanlışını da iyi biliyor. Şimdi dedi ki hocadan şey öğrenelim. İtikaf, on gün itikafa giriyor. Biz de dedik hocayla o sırada izni aldık sahimden. Dedi ki itikafta dedik hocadan bir şeyler öğreniriz. O sorular hazırlamış. Ben de tefsir kitaplarını aldım. Çizdim böyle soru soracağım. Hani dedik bari on gün camideyiz. Hocadan faydalanalım. Ben böyle bir deste kitapla gelmişim. Hocam dedim sizle beraber olacağız. Kitaplar aldık. Yok size dedi. Ne dedim? Allah'la beraber olmaya geldik buraya dedi. Kitapları niye getirdiniz dedi. Ben dedi buraya dedi günahlarımı ağlamaya geldim dedi. Ağlamaya başladı. Yani üleme almasa itikafa da girsen kimileri arkadaşlarını alıyor. on gün sohbet ediyor. Nasıl itikaf? Biz tepsileri götürdük, fırça yedik. on kişi hep beraber yemek de yiyorlar. <laughs> Arkadaş kampı. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Gerçek anlamıyla fakih insanlara Allah'ın rahmetinden ümit kestirmeyen. Kimi de ne yapıyor? Camiye geliyor bayram namazına. Zaten diyor sen beş vakit kılmadıysa zaten cehennemdesin diyor. Haydi. Adam bir bayram namazına gelmiş. Bir daha da diyor ki demek, demek gelmeyeyim diyor şimdi. İnsanların rahmetinden ümit kestirmeyecek. Ne demek? O ayeti söyleyeyim. Rahmetinden ümit kesmek ayeti hangisiydi?
Allah'ın rahmetinden ümit kesenler ancak kafirlerdir.
Heh. İllet dalin. Ne demek? Dalalette olan. Ve ma ve men yaknut rahmetillah illet dalin. Değil mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Alimin abide olan üstünlüğü, yani bir alim yani burada gelse değil mi? Mesela bir ara Ahmet Hoca gelmişti değil mi? Alimle. Mesela benim benim aramdaki bir fark nasıl olur mesela? Bir abitim ben şimdi, bir alim değilim. Ben alim diyor. Ne alim ben? <laughs> Alim olmak öyle kolay mı? <laughs> İki tane buradan okumakla alim olur mu? Yani.
Benim sizden en alt mertebede olanla üstünlüğüm gibidir. Nasıl? Kullar arasında Allah'tan ancak alimler korkar.